Yüce Tanrım, kolye nereye gitti şimdi?
Yüce Tanrım bak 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 iyice bak.
Yok işte, yok, her yere baktım zaten.
Neye bakıyorsunuz ha? Söylesenize. Hadi eşinize bakın. Hadi.
Bu adam o mu?
Evet o.
Sen şimdi kimden bahsediyorsun ha? Çulsuz.
Haberler iyi. Tabii bazılarını rahatsız edebilir. O suçluların suratını yeterince hatırlıyorsun değil mi?
Nasıl unuturum? Hemen gelsin de bakayım.
Şüphelerim birer birer doğrulanıyor. O suçlu buraya gelsin, her şey ortaya çıkacak. Konuş! Bunu sana kim yaptırdı?
Bir telefon geldi. Fotoğraftaki kişinin öldürülmeyeceği, sadece kaynar su döküleceği söylendi.
Bahar Yeli yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.